yine Real Madrid şampiyon oldu ve Ronaldo yanımızda ve Ronaldo çıplak. Evet, Ronaldo neden çıplaksın acaba? Bize söylesene. <laughs> Kaslarım var, o yüzden yani, yani benim var, senin yok. Yani o yüzden, anladın mı? Burada ben de mesela. Bu arada e, bizim Kelsten e, bu ay maaşları yatırmamış. Yani yeter, bıktım artık. Mal amına. <laughs> Ee, işte boy. Ne yapmayı düşünüyorsun peki? Yarın sonuç yatırması lazımdı. Yani iki oldu bu artık. Kendi kaleme gol atacağım. Döndürüp kendime sokacağım. Yuvan edeceğim artık. Yeter. Ee, Messi satmış bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Hmm, bizim Messi mi ya? Bilmiyorum. Onunla muhatap olmak istemiyorum. Ee, Video izlemek ister misiniz? Messi de iyi laf sokmuş da. Hmm, i̇stemiyorum. Ee... Ama kadıca girebilmiş mi? Merak ediyorum. Bizim küçük enişte. Yani hani ne diyebilir ki? Ee, karşıya bakar mısınız? Messi'nin videosunu açmışlar. Ee, ne düşünüyorsunuz? Ben böyle mal görmedim. <laughs> mal ya. Bunu kadıca nasıl sokmuşlar ya? Altına sandalye falan mı koymuşlar ki? Evet. E, Türkiye'deki hayranınıza bir şey demek ister misiniz?